Solo Leveling modunun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce hiç görmediğimiz bosslar ile savaşacağız. Artık seviyem yavaş yavaş yükseliyor ama bu yeni bosslar önceki karşılaştıklarıma hiç benzemiyor. Her biri farklı yeteneklere sahip ve tek bir hatam ölümle sonuçlanabilir. Gücümü sonuna kadar test ettiğim bu bölümün yenisini gelmesini istiyorsan videoya like atmayı unutma. Hazırsanız gelin videoya geçelim. Evet, en son burada kalmıştık. Kendi Igris'imizi ve diğer şövalyeleri kontrol edebiliyorduk. Zombi şövalyelerimiz var şu anlık. Önümüzde de hemen bir tane portal açılmış. Girelim bakalım ne karşılayacak bizi. Evet, farklı bir portalla karşılaştık sonunda personel on diyor. Benim şu anda envanterim çok dolu ama onu nasıl yapabilirim? Şunları atsam. Şunu atsam. Wolf'a... Ananı avradını. Bu arada Enderman çok fazla vuruyor. Niye bu kadar fazla vurduğunu çözemedim ya. Enderman'in hasarı bayağı yüksek. Ee, Igris'im var zaten. Şimdi Sistem Shop'tan bakalım silah olarak nelerimiz gelmiş. D rank, D rank, D rank, C rank ve e, Cüce Kral'ın katanası gelmiş. S seviye bir şey bu. Ne kadar istiyor gold? iki bin. Alırım ki bunu. Sen ne diyorsun ya? Hızı nasıl? Hızı da fena değil ha. S seviye bir şey, sekiz yüz atak diyor. Diyor ki cüceleri öldürmek için en iyi kılıç, kanama yapabilir diyor. Kanama verebilir diyor. Abi çok iyi. Neler diyorsun ya? Yalnız yanıma birkaç tane de iksir alacağım. elli can dolduran iksirden iki tane alsam, diğerlerinden de biraz daha fazla alsam olur herhalde. Şu beş dolduruyor orta falan. Sen ne yapıyorsun mesela burada? Bir katanayı deneyelim. Katana güzel. Güzel görünüyor. Oo, önümüzde değişik bosslar var. otuz yedi seviyeler. Çok güçlü olduklarını düşünmüyorum derken güçlüler abi. Evet, güçlüler. Igris gel. Dört tane şövalyeyi de çağıracağım. Abi inanılmaz, çok sıkıntı. Igris öldür oğlum. Çok iyisin. Igrisleri geri kendime çağırdım. C seviye mana kristali, bu arada bunlar güçlüymüş. Bunlara başka bir şey yapmam lazım. Ee, çağırıyorum. Igris gel. Dört şövalye siz de gelin. Saldırın abi. Abi saldırın. Bunlar on falan vuruyor tek damage'le ya. İnanılmaz hasar vuruyorlar. Bu kılıç nasıl olur? Abi bu kılıç çok çok güçlü bir kılıç. Abi ciddi bir hasar oranı var ya bunların. on on götürüyor bak. on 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 götürüyor. Büyücü olmadığım için...
Abi beni koruyorsunuz tamam da biraz da adamlara vurun yani ya. Zahmet oldu size. Uzakta daha da var, birkaç tane daha var. Seviye atladım, güzel, otuz üç seviye. Saldıracak mısınız abi? Güzel, yavaş yavaş da olsa bir şekilde hallediyoruz. Şu kılıcı denesem bunlara karşı. Ha ne diyorsun ya? Yoruyor beni. Vuramıyorum ki. Arbalet yayım hepsi kırıldı mı? Onun avradını. Sıradaki lavuklar. Saldırın abi. Diğerlerine de. Diğerlerine de bana gelmesin. Ya siz ne salak çıktınız. Beni takip ediyorsunuz. Öldüreceğinize şunu ya. Şövalyelerde biraz gerizekalılık var gençler. Onu fark ettim ama yavaş yavaş gidiyoruz yine de. Uzaktan şu hortum gücümüzle, hani hortumla vuruyoruz. Bam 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 üç tane seri atış yapıyoruz ya. Onu kullanarak bunları üzerlerine saldıracağım. Daha sonra ben de böyle uzaktan uzaktan vuracağım. Plan bu. Bu da iyi. Bu da olur. Saldır saldır saldır, yorma. Ee, burada bir yer var. Girebiliyor muyuz buraya? Bakalım şunlara. Girebiliyoruz sanırım. Bunlarda bir şey yok. T N T'ler var etrafta. Bunları alabiliriz diye düşünüyorum. Küçük bir tane can şeyi aldım. Abi seviyeleri arttı bunların. Mutated'ların seviyeleri elli falan oldu.
Şimdi bir koridoru geçtik. Kapışa kapışa bir koridoru bitirdik. Oo, boss var galiba. Head office, baş ofis diyor. Boss'u hangi silahla öldüreceğimi bilmediğim için bütün silahları envanterime koyup buna uygun bir silah seçip onunla kapışacağım bununla. Ama biraz riskli. Umarım ölmem. Yanımda para varsa seksen goldluk şu altın elmaları alacağım. Bir tane altın elma da yiyebilirim. Abi biraz gerildi. Güçlü bir şeye benziyor derken güçlüymüş. Bizim, bizimkiler dağılsın biraz. Güzel. Biraz biz de vuralım. Hızımı açtım. Daha da hızlı olmak istiyorum. Bana vuruyor. Bana oldukça fazla vuruyor. Altın elmamı yiyeceğim. Abi bana nasıl vuruyorsun sen her seferinde ya? Etrafta biraz uçmalı kaçmalı biraz kaçacağım ya. Canı nasıl? Canı doksan ikiden kırk beşe düşmüş. Canımın dolmasını bekliyorum ama yavaş doluyor. D yetmiş bir. Üzerime atlar mısın ya? Üzerime atlar mısın? Atlamazsın. Ben seni izlerim. İzlerken canımı doldururum. Beni gölgelerim korur. İgrisi de vurmuş biraz. Sonra hızımı açarım. Hafif yaklaşıp hop derken oğlum çok tehlikelisin sen ya. Vurdum. Çok vurdum. Güzel bir hasar verdim. Güzel bir hasar verdim. Ama kaçıyorum şimdi. Güçlü. elli dokuz canım. Canımı çabuk düşürüyor. Canımı çabuk düşüren bir şey. Bir şey attı. Büyücü olmaması bizim avantajımız. Çünkü biz de güçlü bir şeyiz. Tankız, o da tank. Ee, birbirimize yavaş yavaş kapışabiliyoruz. Benim can, canımı doldurmam için sürem var ama o canını dolduramıyor. O yüzden öyle bir avantajımızı kullanmak istiyorum. Canımı doldurduktan sonra bir anda saldırıya geçeceğim. Şöyle. Bu kadar. Bu iş böyle. Bu iş böyle hocam. Bu iş böyle. Gölgelerimizi bir sevelim. Bu adamı diriltemiyor muyum ama ben? Çok güzel. Fütüristik golemi öldürdük. Ne düşürdü bize? Hemen bakıyorum. A kristal düşürdü. Ender Chest. Sen ne diyorsun ya? Bu Ender Chest var mıydı bizde? Allah Allah. Ender Chest gelmiş envanterimize. Sanırım daha da başka bir şey kalmadı. Artık eve dönebilirim geri. Fütüristik golemi öldürdükten sonra. Girelim bakalım. Geri dönelim evimize. Tamam. Dünyaya geldik. Kazmam biraz pert olmuş gibi görünüyor.
Katanayı bu dünyadaki canlılar üzerinde deneyebilirim mesela. Yani ilk vuruş çok hasar vermiyor. İkinci vuruş bayağı kesiyor diye gördüm. Ya ama en mobil şu anda bu Baruka'nın kılıcı ya. Diğerleri bu kadar mobil değil. O yüzden bununla devam etmeyi düşünüyorum. Zombileri öldürüp bakayım daha fazla. Evet, ruh toplayabiliyorum. Bir tane daha topladım. Kaç tane oldu? altı tane şövalyem oldu şu anda. Bu gece de bize yarıyor yani gece. Bir tane daha gölge. Seni de gölge yaptım. Başka? Bir tane daha gölge yaptım. Bir ordu kuracağım ya resmen. Çabuk çabuk sabah olmadan. Bir tane daha. Daha yok mu? Bir tane daha. Bir tane daha. Başka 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 zombi zombi zombi. Çık çık hocam önümden çık. Neyse. on üç tane daha şövalyemiz oldu. Hepsini geri göndereceğim. Onlar envanterde kalsın. on üç şövalye benim için iyi oldu. Bir tane Igris, on üç tane şövalye. Bir sabah olsun, bu portalın yanında dururum. Bu portalın yanında dururken bu arada e, yaptığım şeyleri almak istiyorum. Ödülleri. Şurada gün batımında hemencik bir ödüllerimizi alalım değil mi? Aa, o öldürdüğüm herhalde boss'tan sayılmıyor. Öyle anladım. Aa, burada görünmüyor çünkü. Demek ki biz basit bir şeyi öldürdük. Basit bir boss'u öldürdük. O zaman hemen şu önümde açılan portal kaybolmadan buna da girelim hızlı bir şekilde. Bakalım burası bildiğimiz portallardan mı? Aa, burası da farklı bir portal. Bu ne lan? İki seviye cüce. Aa, Goblin Club. Goblin bir tane askerimiz de oldu. Bunları öldürüp böyle hepsini asker yapabiliyorsam çok iyi ya. Evet, bir tane daha yaptım. Goblin savaşçıları gönderdim bazılarını. Diğerlerini canlandırmam lazım. Çünkü seni canlandırabiliyor muyum mesela? Ama bunlara şu kılıç tek atıyor diye biliyorum. Evet. Bu kılıç daha faydalı olacak. Size tek mi atıyor? Aynen, size tek atıyor. Oo, bir tane taş golemi. Bu galiba düşük seviye bir tane boss. Bir tane boss'ta bak, bir bölümde iki boss'la. Öbürü boss muydu tam bilmiyoruz ama. E, Ancient Golem. Sanırım bunun ödülü vardı. Bunu da öldürmek istiyorum derken sen güçlü bir şeysin galiba. E, senin için Igris'i çağıracağım. Diğer canavarları çağırmam lazım senin için.
yedi tane şövalye, bir tane igris seni öldürmeye yeter diye düşünüyorum hocam. Saldırın abi, beni yormayın. Hızlı olun biraz. Biraz güçlü arkadaş. İksirim yok bak beni. Oğlum hiç... Aa, öldürdü şövalyeleri. Oğlum iş başa düştü. Öldürdü. Abi küçük şövalyelerimi öldürdü. Demek ki bununla denk değillerdi. E seviye bir zindanda en az bir D seviye falan var. Bir Igris ona denk. Onu da geri göndereceğim. Daha fazla zarar görmesin. Buradaki boss'u da öldürdükten sonra boss ödülümü almak istiyorum. En azından burada alayım. He, yine o boss da yok. Bu boss da demek ki kolay bir basit bir boss olduğu için burada ödülü gelmemiş bana. Burada yok bak, kamiş falan var. O boss yok. Bu öldürdüklerimiz biraz daha basit bosslar. O yüzden hemen bu zindanı da terk edeceğim. Diğer zindanları bulmaya çıkacağım. Şimdi savaşçılarıma bakıyorum. A, dört tane goblin savaşçısı, bir tane Egris, altı tane de şövalyem var. Yani tamam şu an S seviyeyim biliyorum ama e, bulamıyoruz. O bossların olduğu dungeonları bulamıyoruz yani. Benim de yapabileceğim şeyler sınırlı. Biraz şansa bağlı onlar. Dungeonları bulmak. Madem dungeonları bulamıyoruz, biz de biraz daha çetemizi genişletiriz ya. Ne diyorsunuz? Değişik bir portal. Eski portallardan bir tanesine girdim şimdi. Ama buradan yapabileceğim şeyler mesela buradan şu goblin okçuları alabilirim. Evet alabiliyorum. Bunları goblin okçulara kendi askerime çevirebilirim. Önceden girdiğimizde böyle bir şey yapamıyorduk. Şimdi gölge ruhlarını kontrol edebildiğimiz için böyle bir şey yapma şansım var. O yüzden direkt buraya girdim. Hepsini kendi askerim yapacağım. Ha, gölge askerlerin için daha fazla şeyin olması lazım. Depo alanının olması lazım diyor. Bak kurtları alsam kurtlar da çok işime yarar. Ne yapmam lazım şu an ka- çok kararsızım. Ee, intelligence'ı yükseltsem. Bunları çağırabiliyor muyum? Çağıramıyorum. Ee, sınırı tamamladım, asker alma sınırımı. O yüzden daha fazla burada takılmayacağım. Direkt çıkacağım. Gönül isterdi ki daha fazla okçum olsun. Çünkü uzaktan vura... Ben de uzaktan vuramıyorum. En azından gölgelerim uzaktan vursun.
Aa bir dakika, artık iki blok üstüne otomatik çıkabiliyorum. Zıplamama gerek yok. Oğlum bir dakika, ben bu şeyi yükselttim diye herhalde. Ee, şunu yükselttim diye olabilir böyle bir şey. Şimdi bu taraflara hiç gelmemiştik. Burada bir tane bina buldum. Ne binası bu? Ne binası bu? Lan. Instant... Aa, Instant Dungeon Key vardı bizde. Lütfen onu ben atmış olmayayım. Vallahi var. Hazır mısınız? Abi Instant Dungeon Key buldum, bir dakika. Bu ilk bölümde bulduğumuz, e, yanlış hatırlamıyorsam key'i burada kullanabiliyorum sanırım. Evet, kullandım. Abi çok iyi ama burası çok güçlü bir dungeon olabilir. Çok güçlü bir dungeon olabilir. Biraz korkutuyor. Goblinler var on seviye, beş seviye. Şu anda çok da güçlü durmuyor açıkçası. Şu anda normal küçük bir dungeon. İyi. Wow, ne diyorsun ya? Sen neler diyorsun ya bana? Abi otuz seviye. Kasaka. Ee, bunun şeyi var. Ödülü var. Bana galiba bir potion atıyor. Onu anlamıyorum. Bir yavaşlatıyor beni. Ee, bunun için kendime ne alabilirim? Zehirli olabilir ama full recovery kalsın. Kendime bir tane orta seviye potion alacağım. Bir tane daha orta seviye potion alacağım. Evet. Kendisi de yaklaştı bana. Kuyruğunu çıkarttı. Okçuları, goblin okçuları konumlandıracağım burada. Onlar bana yardımcı olsun bir kenardan. Dikkatini dağıtabilir. Ee, beni sürekli zehirliyor bu arada. Direkt ben buna girişsem hallederim diye düşünüyorum. Evet, hallediyorum da. Yaklaştırmıyor. Son darbeyi okla değil de kendim indirmek istiyorum. Öl. Öl. Çok güzel. Quest completed. Sonunda da dev yılanı öldürdük. Bakalım bize ne kristali vardı. A seviyeymiş bu mesela. S seviye değil. Öbürlerinden daha kolay bir boss oldu. Buralardan bir yere gidiş var mı? Yok. Zehirledi ya. Zehirlediği için hareket edemiyorduk. Zehirinden kurtuldum. Bu boss'u da kolaylıkla ya peynir ekmek gibi geçiyoruz boss'ları ya. S seviye başlamam gerçekten, başka başlayan YouTuber var mı bilmiyorum S seviye bu moda oynayıp da. Beni de bilgilendirirsiniz. Gerçekten çok güçlü oldu. Hemen geri dönelim dünyamıza.
Ödülümü almak istiyorum. Ödülümü de bu dungeon'ın önünde alacağım. Quest'lerden geliyorum. Dungeon Boss'tan gördüğünüz gibi bir tanesi daha tamamlanmış. İki tane S seviye mana kristali veriyor ve Orichalcum Sword diye bir ödül veriyor. Alalım bakalım neymiş. Sen ne diyorsun ya? yetmiş iki doksan bir. İkisi de aynı. Atak range, atak şeyi hepsi aynı. Bakayım sanki bu biraz daha hızlı gibi. Elimde ama bu biraz tava gibi duruyor. Çok komik duruyor yani. Şurada da bir tane bina var. Oraya da gideyim. O burada da videoyu bitireyim. Yaklaşık bu bölüm herhalde en çok dungeon gezdiğimiz bölüm oldu. Biraz böyle oynamam gerekiyor çünkü çok rahat geçebiliyoruz dungeonları hiç ölmeden. Şu ana kadar hiç ölmedim mesela. İçeride birileri var ama. Nasıl gireceğim içeriye? Şuradan girmem lazım. Selam. Biraz uygunsuz bir yerden girdim ama umarım sizin için problem olmaz. Üst kata bir bakalım. Üst katta kimse görünmüyor. Chainmail helmet var bir tane. Bunu alayım takayım. Niye olmasın çünkü. Yiyecekleri alayım. Balta var birkaç tane büyülü. Diğerleri değişik şeyler. Bir alt kat var mı ona da bir bakalım. Oo, alt kat var gibi. Sanki alt kat varmış. Altı kapamışlar. Yıldırım çarpması mı? on altı tane hissettin diyor. on altı tane varlık hissettin. yirmi iki tane varlık hissettim. Aşağıda bir şey var. Aşağıda bir şey var gençler. Aşağıda bir şeyler var. Enderman var. kırk seviye Enderman niye aşağıda? Öldü. Adam bildiğin evin altında zindanı var adamın. Abi ben burada videoyu bitiriyorum. Bu zindan ne kadar uzun bilmiyorum. Daha da ilerlemek istemiyorum. Öbür bölüme de kalsın bazı şeyler. Burada videoyu bitiriyorum. Eğer daha fazla solo leveling videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz katıl abonesi de olabilirsiniz. Katıl aboneleri ekstra ayrıcalıklardan faydalanıyor. Videoları erken görebiliyor vesaire. Mod hakkında benim bilmediğim şeyler varsa yorumlara yazın. Ben yorumların hepsini okuyorum. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like sayısı ve yorum sayısı benim için önemli. Devam etmem için seriye. Burada da videoyu bitiriyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.